8 civarında 8 puanlık AK Parti'nin içinden 8 puanlık ayrılmanın, uzaklaşmanın sebeplerinden başlıcası ekonomik sıkıntılardır. Ama bu yüzde 30'luk kitleye, yani başından beri ekonomiyi iyi götürdüğünü düşünen, inanan bu yüzde 30'luk kitle, ekonominin bugünkü kötü gidişi olarak ben Tayyip Erdoğan'ı suçladıkları kanaatinde değil. Yani ekonomiden şikayetçiler ama Erdoğan'dan şikayetçi değiller. diyor. Evet. Yani ekonomi kötü gidiyor. Ah o hainler diyorlar. Tayyip Erdoğan'ın e, faizle ilgili görüşleri yahut da damadın ekonomiden ne kadar anlayıp anlamadığı vesaire gibi konular bu yüzde otuzluk kitlenin ufuk planında, düşünce ufkunda yok. Onlar Tayyip Erdoğan'a inanıyorlar. Tayyip Erdoğan doğrusunu yapıyor ama birileri bunu sabote ediyor. Şimdi muhalefetin Tayyip Erdoğan'ın doğrusunu yapmadığı, bu işin dışarıdan sabote edilmediği e, düşüncesine ulaştırılması lazım. Ama önce böyle bir şeyin varlığını düşünmesi lazım muhalefetin. Muhalefet e, bu yüzde otuzluk kitleyi anlayabilmiş, çözebilmiş değil. Yani muhalefet bu insanların hala kömürle, mercimekle, nohutla kandırıldığını düşünmesin. ...bu bir inanç meselesi, Tayyip Erdoğan'a olan güven meselesidir. Evet. Onun için bunu değiştirecek... ...bu düşünce planını... ...değiştirebilecek bir söylem... ...kabiliyeti, zekası... ...muhalefette yok. Dolayısıyla yapacakları şey bu konu üzerine ...o yüzde otuzu unutmaları lazım. O yüzde otuzu ancak... ...Tayyip Erdoğan yine kendisi yıkabilir. Muhalefetin üzerinde... ...duracakları üzerinde araştıracakları bilgi üretecekler şey bu yüzde yirmilik e, kararsız cevapsız kitle artı Eğer seçim 2023'te yapılırsa sandığa yeniden gidecek olan 5 milyon civarında genç kitle Peki. bu iki kitle bu iki kitle iktidarı belirleyecek olan kitledir bunun üzerinde yoğunlaşmaları lazım